Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, hazır yufkadan beş tane yufkamız var. Pırasalı, havuçlu, kıymalı soğanımız var. Börek yapacağız ama enfes oluyor. Gerçekten çok nefis oluyor. E, iki yüz gram kıymamız var. iki tane havuç rendeledik. Bir baş soğanımız var. E, bir yarım kilo da e, pırasamız var. Şimdi ön, e, malzemeyi tanıttıktan sonra malzemeyi kavuracağız arkadaşlar. Şimdi kavurma işlemine başlıyoruz. Şimdi bir miktar yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir çay bardağı. Biraz daha koyalım istersen. Tamam. O kadar yetiyor. Kıymanız yağlıysa çay bardağı, yarım çay bardağını indirebilirsiniz arkadaşlar. Kıymanız yağlıysa. Şimdi sırasıyla malzemeyi koyuyoruz. Önce kıymamızı koyuyoruz. Gerçekten pırasa çok yakışıyor. Çok e, nefis oluyor. Birkaç kere denedik. Hoşumuza gitti. Bir de size sunalım dedik. Önce kıymamız kavursun. Sırasıyla malzemeleri koyacağız. Şimdi soğanımızı atıyoruz. Bir baş soğan koyuyoruz. Biraz da soğanla harmanlansın. Havucunu koyacağız. Pırasayı koyacağız. Şimdi havucunu atıyoruz. Sırayla. Rengin güzelliğine bakın. Aslında pırasayı sevmeyen, yemeyenler için e, bu çok güzel bir fikir yani. E, bazen insan yediği zaman fark etmiyor başka şeyin içinde. Yemeği yemeyen böreğini yiyebilir, kavurmasını yiyebilir. E, o yüzden farklı şeylerde denemek lazım. Çok faydalı zaten pırasa. Şimdi pırasamızı da koyuyoruz. Şimdi karabiber, pul biber koyuyoruz baharat olarak. Başka bir şey koymuyoruz. Karabiberle pul biber çok yakışıyor. Tuzunuzu yine kendiniz kontrollü koyabilirsiniz. Biz bir e, yemek kaşığından daha az koyduk.
Birazcık ölsün. Daha sonra karıştıralım.
Evet arkadaşlar, pırasamızla beraber de kavurduk. Kavuracağız biraz daha. Sonra sarmaya başlayacağız.
Biraz daha kavrulsun. Evet arkadaşlar, pırasamızı da yumuşayıncaya kadar pişirdik. Şimdi bütün malzemeyi pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Biraz ılındıktan sonra börek yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içimizi yaptık. İçimiz soğudu. Şimdi böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Ee, bir kabımıza sıvı yağ aldık. Sıvı yağ yufkamıza süreceğiz. Önce yağımızı sürelim. sekize böleceğiz yufkamızı. Hem çıtır hem çıtır çıtır hem yumuşak hem çıtır, çok farklı bir börek oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yiyen hazır yufka gibi sanmıyor. Sanki böyle katmer yufka gibi oluyor. Çok harika oluyor gerçekten. Çok seviyoruz. Her fırsatta yapıyoruz. Pırasa çok yakışıyor işin açıkçası bu böreğe. Şimdi bölüyoruz. Yeterince harcımızı koyacağız. Ee, çok az da olmasın, çok aşırı da olmasın böyle. Evet, çok kalın olmaması için arkadaşlar tek kat sarıyoruz. Böyle sarıyoruz. Öyle biriktirelim şimdi. Sonra tepsimizi alalım. Evet arkadaşlar, yufkamızın birini yaptık. Gördüğünüz gibi tepsimizde ikinciye başladık. Aynı işlemi ona da uyguluyoruz. Önce sıvı yağ, sonra harcını koyup kapatıyoruz. Yufkalarımız da çok güzel. Ee, yerinden aldık yufkalarımızı. Yufkacıdan. Markette olunca biraz daha bayat oluyor. Güzel olmuyor. Yufkacıda taze oluyor.
Evet arkadaşlar, tepsimizi şunu bir kaldıralım ki. üç yufkamızı yaptık. Bir tepsimiz doldu. Sık sık koyduk. Dördüncü yufkamızı yapıyoruz. beş yufkaydı. Dördünü yapıyoruz. Çünkü harcımız dört tanesine yetti. Dördüncü yufkamızı da yapıyoruz. Sonra fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimizi doldurduk. İki yufkamız arttı. Bir tepsi yapacağız. Şimdi bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Böyle bir saklama kabım var. Bunları dondurucuya kaldıracağım. Bu da harçlı oldu. Bir de peynirli yapıyorum. Bir yufka kaldı. Onu da peynirli yapacağız. Bunları buzluğa kaldıracağım. Dondurucuya. Canımız istediğinde çıkarıp yapacağız. Şimdi bakın koydum. Ee, şimdi de peynirli yapıyoruz. Kaşar vardı. Hemen bir yufka kalınca kaşarlı yapalım dedik. Ee, kaşarlı yapıyoruz. Sigara böreğini bir tık büyüğün diyelim. Evet. Şuraya koyalım istersen yaptıklarımızı. Gelinim yapıyor bu arada. Ben konuşuyorum. <laughs> Konuşmak benim işim diyormuşum. Öyle hemen ne var evde? Kaşar vardı. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi tepsimizin üstünde harcı gelecek. Ee, yumurtalı, yoğurtlu artık onu sürüp fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç harcını bir yumurta sarısı koyduk. Yarım çay bardağı süt koyduk. İki kaşık, iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı vardı içinde, onu koyduk. Şimdi harcımızı yüzüne süreceğiz. Ee, susam çörek otu karışımımız var. Onu sür, onu serpeceğiz üzerine. Ee, daha önce de ısıttım. iki yüz derecelik alt üst fanlı da olabilir. Fark etmez. Hangi fırın olursa olsun. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ben aslında sürüyorum. Kalan harcı da döküyorum üstüne. Ee, güzel oluyor. Bu da e, yine hazırladık. E, dondurucuya kaldıracağım bunları. Evet arkadaşlar, sonra doğru geldik. Üstüne e, dökelim şöyle kalan harcımızı. Öyle döküyoruz. Evet. Hem ziyan olmasın hem güzel oluyor. Evet, şimdi susamımızı da serpiyoruz arkadaşlar.
Fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz çıktı ama çok sıcak, çıtır çıtır. Of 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 of. Oo, çok çok sıcak. Biraz ılınsın arkadaşlar. Sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, böreklerim çıktı. Sıcaklığı geçti biraz. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Muhteşem oldular. Bakın. Çok güzel oldular. Bakın. Çıtır çıtır. Gerçekten çok çıtır bir börek oluyor. Şimdi size bir de kesip göstereceğim. Evet arkadaşlar, harika oldu. Elimize sağlık. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.